Gel sopayla.
Gel lan buraya.
Başla deyince başlayacağım. üç iki.
Adam öldü amına koyayım.
Kolay gelsin.
Sikerim üç ikisini.
Ulan dur amına koyarım senin ha sikik.
Kardeşim.
İki kişi geldiler.
Oğlum kusura bakma. Efecan.
Abi ben bir Maltepe'ye geçip geliyorum on dakika.
Aa biz aynı takımda mıyız? <laughs> Pardon ben. Aman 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 ha aynen.
Amına kodumun.
<laughs> Gel çabuk.
Hayvan duyarı kastım son anda.
O seni tutacağım buradan. Bak tam uçta yap onu.
Sağlı geliyorum.
Daha değil, daha değil. Daha değil.
Hayır.
Vincent.
Nasıl tutacağım?
<laughs> Daha değil, daha değil.
Basıl tut, basıl tut.
Şimdi.
Mükemmel bir
Yarrak daha değil ya. Eliyle ne çekiyor değil mi son anda?
O orada tam daha yapıyor böyle. A- aman ey aman.
Git amına kodum.
Dur bakayım. Oğlum bu, bu yalnız buradan buraya nasıl çeviriliyor?
Selamun aleyküm.
Üstüne bak uğraşı uğraşı şu üstü çöküyor. Lover, lover.
Lovers'a okey. Ben tünele bakıyorum.
Allah! Ordu geliyor, ordu. Ordu geliyor. Herkes tüneli tutsun, tüneli.
Gel abi gel gel.
Arkamdaki düşman mı lan? Ben burada çok çaresizim.
Bir şey, bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> A'ya dönelim. Aa! Tamam dön dön A'ya dön A'ya dön. A'ya dönmüş gibi yapın, ben buradan şey yapacağım. B'ye kuracağım. Gülmeyeceğim bak.
Uzun girdim.
Aa! Ya orospu nereden biliyorsun benim buradan geldiğimi ya? Mal insan A'ya döner. Bomba düştü orada.
A girdim. Bomba nerede?
Bomba B'de.
Kordi koptu amına.
Flower mı vurdu beni? Ona mı gülüyor?
Evet.
Senin için, senin içinden vurdum adamı da.
Ya alacağımız eli verdik ya.
Bizim düşmana ihtiyacımız yok ya.
Aynı el ben Burçay abi Flower Tukan abi vurdu.
Bak.
Evet.
Geldi. Cennet Mahallesi geldi abi.
Bir şey söyleyeceğim. Rihanna en son yüz on kilo olmuştu. Zayıfladı mı lan o?
Abi bilmiyorum da bak şuraya bir Cennet Mahallesi Rihanna yazsana. Biri Allah'ın için bak bana geçen attılar, koptum ya.
Cennet Mahallesi mi?
Rihanna yaz. Ya şuna bir baksana abi, şu sırıtır mı Allah'ın için ya?
Ay Allah'ım. Apaçırım hadi bakayım.
Hadi eyvallah.
Dininin, dininin.
Ya var ya bak.
Ama gelmedi hala. Ee, Mert abinin hediyesini temsil ederek açıyorum o zaman.
Zikra'nın gölgesinde ne var?
Ha, bir dakika. Sen şimdi...
Abi çabuk Zikra'nın gölgesinde.
Zikri ne yaptı lan?
Oğlum camı açıyordum.
<laughs> Arkadaki gölgeyi chat gördüyse bana yeterli.
Bak. Bak. Bak.
Kulaklığa bakıyorum, bayağı sinirli.
Aha konuşuyorlar.
Aha, konuşuyorlar lan, dur susun.
Konuşuyorlar.
Cevap ver.
Puh, suratını ırzını sikeyim seni.
Buraya vermiş abi, daha fazla konuşmak istemiyor.
Kordi saldırıya uğradı lan.
Durun abi bir dakika. Bir dakika. Bir laksı oynayın, bir sakin oynayın. Tamam dur. Tamam sakin. Eko.
Eko mu?
Abi Eko. E, go all long.
Go all long.
E, Cordyceps will smoke.
Killed. And don't call again.
Görüşürüz kardeşim. Yani şu dönemde şu adamla iletişim kurabilmek için şu kadar olaya girdi. Allah öldüm. Bekle. Dur bekle. Al başa.
Evet.
Futbol sahası kadar olsaydı proton bu kadar olacaktı. Bunun binde birini bile yakalayabiliyor. Yapılan ölçümleri sese dönüştürünce şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Başlat. Dur dur.
Benim de hiç beklediğim gibi bir ses değil ama ne yaparsınız, bilim insanları grafiği sese dönüştürünce böyle bir şey ortaya çıkmış. Her neyse işte bu iki kara deliğin çarpışması sonucu oluşan gravitasyonel dalgalar da böylece dünyamızın içinden gelip...
Of ya. Adam ne anlatıyor, biz neyi kovalıyoruz ya.
Geçti ve o bu gelip geçme esnasında...
Ya sen nasıl bir yalancısın? Utanmadan gözün içine baka baka lan sen.
I don't even want to watch those, although I guess it's good that they're out there. Oh my god, you want to hear something really cool?
Ay hoş geldin.
It's gonna blow your mind.
Okay, go on.
I make my own milk.
Oh my gosh.
I make my own milk too.
Jeez, I thought you meant, you know what, never mind.
Pisleşiyor değil mi? Ben de kendi sütümü yapıyorum biliyor musun?
Oh no, okay, it's so easy. Um, you basically just put oats in like a liter of water, let them soak, add a bit of sweetness, and then you just sieve out the oats with some muslin.
Kok tarafından.
İyi ki Nemesis dememişsin oraya.
Sırtlayan Nemesis.
Bu ne oğlum? O kadar zamanım vardı.
Buzdolabı taşıyan iri kıyım ve kısmı Nemesis.
Aslı. İp bağlamış.
Cevapları kes şimdi.
Yüzündeki görüyor musunuz?
Sonuna kadar doğru geldi değil mi?
Buzdolabı taşıyan
Hayır gelmedi abi.
Nemesis.
Bıyıklı.
Ev taşırken buzdolabını kendi taşıyan Nemesis.
Tamam. Direkt göreceğim vermiş.
Babaları mı bozuldu?
Oğlum çizimler aynı ama.
Abi diyordum bunu tutacağını, zehir verdim. İşte kullanmadım.
Hay Allah'ım ya.
Devam ediyorum.
Tek tek tek.
Tek. Tek.
Tüm tek tek. Tüm tek tek. Ay sikim. Nereye gittik ya? Nasıl oluyormuş ki o normalde?
Biz niye hep aynı şeyi yaşıyoruz abi sen?
Ya ben benim için nasıl yetişemedi orada?
Eee burası kolay. Tek
Hayır ya.
Flower ben de sonda düştüm.
Nereden döndüm ya?
Üzülme.
Biraz daha sola atmam lazım.
Tek tek.
Düm tek tek.
Akuvak. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Aa! Gelme orospu çocuğu.